Reyhan ben öfkeni, kızgınlığını anlıyorum ama yargısız infaz yapıyorsun. Haksızlık ediyorsun bana.
Haksızlığı sen ettin Miran. Her şey ortaya çıkana kadar duracağım demiştin. Durmadın.
E durdum Reyhan. Durdum. Durdum ama inanmıyorsun ki bana. Canımı da en fazla bu acıtıyor işte. Bana inanmaman. Peki bundan sonra böyle mi olacağız? Hiçbir şey yaşamamış iki yabancı gibi.
Keşke düşman olmak yerine iki yabancı olabilseydik. O zaman bu kadar yanmazdı canımız.
Yani o mektubun içinde ne yazdığını bilmiyorsun öyle mi?
Dediğim gibi büyük ana. Zaten Miran da böyle bir mektubun varlığına inanmadığı için üzerinde durmadı. O yüzden çok detaylı bir şekilde konuşmadık. Benim bildiğim Reyyan'ın köşe bucak bu mektubu aradığı.
İyi, çıkabilirsin. Mektupla ilgili bir gelişme olursa bana haber ver. Bu mektup hadisesinin arkasında da sen mi varsın? O mektupta neler yazıyor? Kimsin sen? Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun? Kimsin sen? Kimsin?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.